Sıra dışı bir düğüne götüreceğiz sizi. Düğünde gelin yoktu.
Nasıl yani?
Biz de evleniyoruz arkadaşlar. Bunu daha önce duyurmadık.
Arkadaşlar bunlar kafayı yedi gerçekten.
Lay lay lay.
Iy, ben bunun kanını emmem.
Ben emerim.
Oğlum kustu lan. Öperek yedi ya bir.
Bu gece bütün kulaklar yalanacak. Bu yayında. Abi benim kulağım yalanmadı. Efendime söyleyeyim ben <laughs> şey oldum çıktım. Yarın okulum var benim. Benimkinin önden yalan böyle.
Bana elbow.
Ya Ube ne yapıyor? Ube sus kanka. Ube sus kanka Ube.
Ananın toteki tamam mı Sky? Ananın eğin ha. On canlı adamı vur ama. Gel bana tek at.
Kus bir oyun oynayayım.
Ben kötü oynamıyorum oğlum. Görsem vuracağım.
Kaçın.
Ne oynuyor lan?
Tavuklar kaçın.
Ne oynuyor?
Battık anasını satayım. Ülke battı, hala adam koyun otlatıyor. Çocuk burada ne geziyor ya?
Sen benim kim olduğumu biliyor musun? Apache Faruk'um ben.
Sen öldürürüm lan seni burada.
Kabori.
Götlü memeli bir şey lan.
Gökten. Evet. Abi.
Ama çöpünü sen kendi tarafına almışsın. Dur, dur, dur. Her şey için çok özür dilerim. Her şey için çok çok özür dilerim. Neye alındıysan çok özür dilerim. Hatalıyım. Çok haklısın. Bana bir kahve yapar mısın?
Hadi oğlum hadi hadi. Hadi.
Hasiktir GTR. Bak işte ya. Bak işte ya. Bak işte ya. Bak işte.
Herkesi öldürüyorum ama mutlu sanıyorlar be. Ama bilmiyorlar ki. Adam biraz önce annemi
Hadi lan Ayberk. Oradan bir aşağı git sikim götünü seni.
Aldık aldık.
Bak şimdi. Oh! Oh! Ya! Ya! Gördün mü? Ayberk değil mi?
Ay gördüm bile. Tuko yapacak yapacak yapacak. Al vandalı.
Al vandalı.
Kesin mermisi yok o vandalın.
Silah amına koyayım.
Kanka bir anda bir eline bir vandal, bir eline bir vandal.
Ah siktir.
Ah be abi elendi lan.
Sen vurdun bana.
Ayberk'i kes ya.
Ya o kim Ayberk?
Aptal, aptal.
Ayberk seni kafan.
Ah chat.
Long yardım istiyorum.
Yönlendiriyorum. Altta kal.
Arkadaşlar Long'a bir adet ekip rica edeceğim. Long yardım.
Tamam baba.
Haçan neredesiniz? Beni alın, bekleyin bekleyin, ben almadım.
Beni almadın, beni almadın.
Burada çok yakınımda. Allah'ım Allah'ım Allahu Ekber. Allahu Ekber, kadın geliyor geliyor çatlar.
Ananın ki.
Af karşılıyorsunuz da günümüzde hala var. Her zaman RP'liyorum bu durumu. Ben çok gördüm. İki tane kız kanka birbirlerine sarılıyor. Instagram postlarında falan ay ya dünya güzeli minnoş. İşte postun sahibi yorum atıyor. Hayır sensin o. Hayır sen. Arkasından orospu görüyor musun? Benim beğendiğim elbiseyi almış. Ben ona göstermiştim ama kaşarı. Orospu orospu ben bunu. Bu oluyor günümüzde hala.
Helal. Baba! Gole gidiyor baba!
Doğru.
Çaktım. Küçük bilek hareketleri bak ne yaptım? Topu çektim kendime. Dribbling yaptım geri çık. Vücut çalımı yaptım geri çık. Bir tane vurdum ondan sonra.
Vurdum ya böyle.
Gördün mü?
Az bekleyin.
Tabii.
Tabii ya.
Çevirin.
Tabii ya. Makarayım.
Makarayız.
Burak bir adam varmış ölmüş kanka. <laughs> Hasiktir.
Bir adam da varmış kanka, doktora gitmiş demiş ki ben demiş insanları çok güldürüyordum eskiden, güldüremiyorum artık demiş. Sonra doktor da demiş ki o da benim.
Hayır salak öyle değil. Var mısın amına?
Nasıl öyle değil oğlum böyle?
Salak öyle değil. Bir adam varmış doktora gitmiş kanka demiş ki ondan sonra o da benim.
Hayır.
Öyle olacak. Nasıl beni anlat, anlat amına.
Nasıl değil? Ne Ferit?
Bir palyaço varmış, herkesi güldürüyormuş. Palyaço gitmiş doktora demiş ki ben herkesi güldürüyorum ama kendim gülemiyorum. Doktor demiş ki palyaço var, gel ona git herkesi güldürüyor demiş. Palyaço gitmiş o palyaçoya demiş ki o palyaço benim.
Sonra o da demiş o da benim.
Aa, böyle değil bro. Yanlış anlattın.
Böyle de böyle değildi. Benim
Yanlış anlattın.
Evet bir yerde uzak.
<laughs> Yanlış anlattın.
Benim anlattığım doğru değil miydi?
Evet.
Bir tane palyaço varmış.
Arkadaşlar ya şaka gözlüğü yazacağız. Kemal çıkacak. Şaşırmamızı mı bekliyorsunuz? Şaka gözlüğü. İyi, tamam işte. Oğlum nasıl ha?
Adamlar iyi dansçı.
Next like the back of they bobs. Houston's finest in the room with bouncers. Make them all get ratchet in they
Gel gel. Hayır hayır. Evet.
Arkadaşlar onu çekeceğim. Onu çekeceğim. Dur onu çekeceğim. Onu çekeceğim. Onu çekeceğim.
Hakan
Abi çektim.
Oğlum yaşlı almışsın.
Hakan.
Ne oluyor oğlum, ne yapıyorsunuz?
Arkadaşlar onu çekeceğim. Onu çekeceğim. Dur onu çekeceğim.
Şizo! Neredesin lan göt?
Onu çekeceğim. Onu çekeceğim.
Manage Access linkine basın. Manage Access'miş bak. S week to manage access.
Şizo sus kanka.
My click by click to cut kiss con kit con.
Tam şuradan gelebilir. Aha. B de B.
Nice! Helal!
Oğlum bu ne? O da duruyor.
Bak.
Kanka bir şey yok, susun dur.
Tak! Olmadı. Anla ki. Anla ki.
Bu açıklamayı neye borçluyuz?
Şimdi eğim arttığında gemiye tutunmak oldukça zor olmasının sebebi ağırlık merkezi çarpı mg sinüs alfa olması.
Tabii.
Aslında eğimin artması desek kısaca.
Evet. Evet, eğim arttığında artık kolunuza binen yük artıyor. Çünkü sinüs alfasıyla çarpan şeklinde oluyor. O yüzden sinüs dik kaldığı konumda daha
Evet. Teşekkürler Gar.
Tabii. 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 Teşekkür ediyoruz güzel video için. Devam. Biz bunu